Sevgili sektör mensupları, tarihler 23 Mayıs 2025'i gösterirken dünyaya jaluziyi sevdiren Textor Jaluzi'nin katkıları ile biz Hometex fuarındaki turumuzu tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, bugün fuarımızın 3. günü. Değerli sektör mensupları, fuarımıza renk katan, fuarımıza ruh katan bir markanın standı içerisindeyiz. Pardes'teyiz. Pardes'in sahibi Sayın Ramazan Mert Çakır bizimle birlikte. Ramazan Bey'e mikrofon uzatmak istiyorum. İzninizi rica ediyorum. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Fuar ola diyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Herkes için inşallah.
Evet.
Buyurun.
Ramazan Bey, biz Pardes'i merak ediyoruz. Ne zaman kuruldu, kim tarafından kuruldu bu güçlü marka? Şöyle Bursa'ya doğru bir yola çıkalım mı sizinle?
Ben anlatayım. Bu Pardes firmamız 15-16 sene önce Bursa'da Karacabey yolu üzerindeki fabrikamızda kuruldu. İmalatımız ilk önce sadece jakarlı raşel makinelerinin üzerineydi. Zaman geçtikçe bu talepler doğrultusunda imalatımızı armül gruplarıyla da güçlendirerek çeşitlerimizi arttırdık. Şu an aynı zamanda Bursa Yıldırım bölgesinde Tütüncüoğlu Çiftliği'nde toptan satış mağazamızda ürünlerimizi sergilemekteyiz. Türkiye'nin her yerinden müşterilerimiz, dünyanın her yerinden müşterilerimiz yıllardır bizlerle çalışmakta. Her geçen gün büyüyerek, ürün çeşitlerimizi arttırarak, müşterimize yeni kreasyonlar sunarak onların gündeminde kalmaya çalışıyoruz. Onları memnun ediyoruz. Fabrikamız 8000 metrekare alan üzerine kurulu, 4000 metre kapalı alan. Şu an kendi bünyemizde kalite kontrolümüz, kurşun süreçleri, etek kesim süreçleri, hazır paket halinde ürünlerimizi depomuza, yani showroom'umuzun olduğu bölgeye sevk ediyoruz.
Orada da dünyanın her yerine gönderimlerimizi müşterimizi çok bekletmeden yapıyoruz.
Ne mutlu Türkiye'ye ki Pardes gibi bir markaya sahip, hem de adımızı yurt dışında gururla duyuran bir markaya. Evet, fuara ilk katılışınız mı?
Yok, bu fuara bizim 8. katılışımız ama dün yine görüştüğümüzde söylediğim gibi biz daha önce farklı salonlarda bulunmuştuk. 5. salonda ilk kez katıldık ve gerçekten buradaki ziyaretçi profili ve sayısı çok farklı oldu. Bu yönden memnun kaldık. Umarım önümüzdeki senelerde de daha da faydasını göreceğiz. Fuarı, bu çok önemli bir fuar, hometex fuarı. Şimdi biz de yurt dışında sürekli bulunuyoruz. Daha önce yurt dışında yaşadım. Benim bu sizin sponsorunuz Textor Erdem de zaten benim Çin'den, üniversiteden arkadaşım. Hollanda'da yaşadık, Çin'de eğitim gördük. Yurt dışındaki süreçleri de tekstil konusunda takip ediyorduk. Gerçekten çok güçlü bir fuarımız var. Dünyanın her yerinden insanlar geliyor bu fuara. Ve her geçen günde bu çeşitlilik artıyor. Umarım bir numaralı fuar olacak dünyada. Çünkü bu güce sahibiz, üretici bir ülkeyiz. Yeni nesil arkadan geliyor bizim gibi. Gerçi biz artık <laughs> yaşlanıyoruz değil mi Erdem?
Estağfurullah. <laughs> Çok gençsiniz daha.
<laughs> Ama her şey daha iyi olacak bizim ülkemiz adına. Avrupa'ya güzel hizmet veriyoruz. Diğer uzak doğu ülkelerine, Arap ülkelerine, Kuzey Afrika ülkelerine, dünyanın her yerine ürün satmaya çalışıyoruz. Onların taleplerine karşılamaya çalışıyoruz. Gün ve gün bizim firmamız için, ülkemiz için daha güzel olacak inşallah.
İnşallah. Fuara neler getirdiniz? Hangi ürünler? Şöyle bakıyorum etrafıma, bunlar saymakla biter mi diye. Çok şık, hatta fantezi ağırlıklı ürünler görüyorum, özellikle fonluk kumaşlarda.
Hem fonlukta hem tülde fantezi çalışıyoruz. Çünkü ürünlerde farklılık gerekiyor. Düz ürünlerde kalite, desenli ürünlerde de yeni desenler gerekiyor. Bunlar müşterilerin de talebidir. Çünkü bu fuara geliş amaçları yeni bir ürünler görmek. Biz de onlara sunmak için özel çalışmalar yapıyoruz. Fuardan 3 ay önce, 4 ay önce başlıyoruz. Son ana, son güne kadar dikimleri, kartel hazırlıkları sürüyor. Sonunda geldiğimizde onların beğenisini alınca gurur duyuyoruz. Çünkü emeğimizin karşılığını almış oluyoruz. Gerçekten bu bizim için önümüzdeki senelerdeki fuarlar için de bir motivasyon kaynağı oluyor. Bir ürünü yapıp beğenilmek, bunun da dönüşünü, sipariş dönüşünü almak çok başarılı oluyor bizim adımıza.
Yine ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Fuarda destek oldular. Arapça konuşan arkadaşlarımız var. Rusça konuşan arkadaşımız var. Ben de Rusça, İngilizce, biraz Çince konuşabiliyorum. Müşterilere hitap ettim, yardımcı olmaya çalıştım. Umarım dediğim gibi bu fuar gün ve gün büyüyecek. 12 salon yetmeyecek belki, başka alternatifler düşünülecek. Biz de bu fuarlarla işletmelerimizi büyütmeye devam edeceğiz. Bu şekilde yani.
Evet, fuardaki konumuz itibariyle, konumumuz itibariyle memnuniyetinizi zaten dile getirdiniz. Bazı holler vardır, çok favoridir, ayaktır. Yani fuara giren insanlar o holden geçmeden diğer hollere zaten ulaşamazlar. Dolayısıyla konum itibariyle zaten memnuniyetinizi dile getirdiniz. Ben bunun tam tersi bir soru sormak istiyorum. Pardes fuara ne kattı? Fiziki anlamda, ruhsal anlamda fuara ne kattınız?
Güzel bir soru. Biz fuara çeşitlilik kattık, müşteri kattık. Çünkü biz bazı müşteriler bu fuarı hala maalesef bilmiyor. Yani illa ki güzel tanıtım faaliyetleri oluyor ama müşterilerimizi 3 ay önceden, 2 ay önceden başlayarak, arayarak, onları davet ederek buraya çağırdık. Yani bizim de nacizane katkımız olmuştur. Bazı müşterinin buraya gelmesini, bize geldiler. Belki çıktılar, başka standtan da sipariş verdiler. Yani böyle bir katkımız olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca işte tül gruplarında, fon gruplarında yeni modellerimizle, yeni fikirlerle bir katkımız oldu. Kendi ülkemizi güzel anlamda tanıtma konusunda akşam müşterilerimizi yemeğe götürmek, bizim kültürümüzü onlara gösterme, belki ilk kez kebap yiyor hayatında uzak doğulu müşterimiz mesela. Onları yaşattık. Burada memnun ayrılmalarını sağlıyoruz. Tekrar ziyaretlerini devam ettirsinler diye. Bu şekilde.
Elbette fuarlar sadece ürün satmak için değildir Ramazan Bey. Fuarlar bir ülkenin ekonomik gücünün göstergesidir. Bir ülkenin marka değerinin göstergesidir. Bir ülkenin sektörlerinin ne kadar geliştiğinin aynasıdır. Fuarlara baktığınız zaman aslında o ülke fuarlarla kendisini görür o aynada. Dolayısıyla fuarlarda da ev tekstili üzerinden gidecek olursak perde ve ev tekstil alanında her firma o aynada kendini görebilir. Her firma prestijini, gücünü, yatırımını, üretimini görebilir. Ne kadar standlar dolu ise o kadar firmanın benim gözümde gücü vardır. Depolarında ürünü vardır. Dünya üzerinde bilinirliliği fazladır.
Buradan da tekrar diyorum, yola çıkacak olursak fuarlar ülkenin kalbidir. Ramazan Bey, çok teşekkür ediyoruz ülkemize kattıklarınız için, fuarımıza kattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim Mehmet Hanım.
Ve biliyorsunuz fuarımızın organizasyon ayağı var bir de KFA Fuarcılık gibi, TETSİAD çatı kuruluşumuz, yani kıymetli derneğimiz gibi. Neler söylersiniz fuar organizasyon ayağında kıymetli büyüklerimize?
KFA zaten Bursa kuruluşu. Onlarla iletişim halindeyiz. KFA'nın sadece Hometex değil yaptığı büyük organizasyonlar var. Güzel, ülkemiz adına yararlı işler yaptıklarını biliyorum. Daha da iyileri olacaktır. TETSİAD da bizim ülkemiz için bir şans. Böyle bir derneğe sahip olmak. Arkadaşım Erdem de inşallah orada görev alacak. Bize vizyoner bakış açısıyla yardımcı olacak, TETSİAD'a da desteği olacak. Hepimiz için hayırlısı olsun tekrardan, onu söylemek isterim. Güzel bir fuar. Devamı gelecektir.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Diğer sektör mensupları, fuar turumuz devam ediyor. Fuarımızın son günündeyiz, yani dördüncü günü. Biz Tek Store Jaluzi'nin sponsorluğunda 4 gün boyunca fuar haberlerini, videoları, röportajları, kareleri vesaire sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Teşekkürler Tek Store Jaluzi diyelim ve bir başka kıymetli markamıza doğru yol alalım.